Biliyorsunuz Yığılca için bu gelecek beş yıllık süre hizmetle haşır neşir olacağımız, geçmiş yılların hizmetlerinin daha üstüne koyacağımız bir beş yıllık hedefliyoruz. Biz değerli belediye arkadaşlarımızla, çalışanlarımızla, memurlarımızla beraber yedi yirmi dört emrinizdeyiz. Halkına çalışmaya söz verdiğimi bir kez daha beyan ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. En çok da çalışma arkadaşlarımızdan razı olsun. Tüm muhtarlarımızın, tüm S T K'larımızın, tüm Yığılcalı hemşerilerimin hepsinin emrindeyiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Yığılcamız ve köylerimiz olmak üzere bizlere otuz dokuz köy dört mahalle olarak bizlere Yığılcamız bu görev verdi. Birlikte hepimize. İnşallah biz hep beraber yol yürürsek Yığılcamızda hizmet gitmeyen yerimiz kalmayacak. O yüzden diyoruz ki hep beraber bir olalım, birlikte çalışalım, gönülleri birlikte fethedelim. Yığılca halkına. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ederim. Geldiniz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Yarın ruzu mahşere vardığımız zamanda bu gelici geçici günlerin hesabını verebilmeyi onlara nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Nice bayramlarda buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Allah bahtımızı ve bah geleceğimizi açık eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet, yangın altına geldi. Haber vermiyor. Haber vermiyor.